Tükenmiş oyuncular herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün Survival Games oynuyoruz tekrardan. Fena değil aldığımız itemler. Zaten on iki kişi olduğu için chestler yarı yarıya oluyor. Yani daha az kişi açıyor chestleri. O yüzden baltalı adam. Makro muydu o? Habire vurup duruyordu. Neyse, yani az kişi olduğu için iyi item alma şansımız da artmış oluyor. O yüzden çoğunlukla ortadan iyi itemler alabiliyoruz. Şurada arka, arkalayabilirsem onu. Bir dakika. Hemen bir dakika. Şu an bir şey oldu. Hı, tamam geldim. Değişik bir pozisyonda oturuyordum da rahat edemedim öyle. Hala tam olarak ayarlamış değilim. Heh, tamam. Kafalığı ver. Başka. Tamam. Tamam. Heyecanlandım yalnız bayağı bir. Buradaki tier iki'ları da unuttum. Nerede vardı? Şurada ezan okunuyor bu arada. Şurada bir tane hatırladım. Hemen gideceğim oraya. Orada vardı tier iki, şu uzay gemisi mi ne var şurada? Ha. Onun altında bir tane tier iki vardı. Başka nerede vardı? Bu neymiş lan? Ee, şu aşağıda vardı bir tane, hani atlıyoruz ya aşağıya. Orayı göstereyim size. Belki bilmiyorsunuzdur orayı. Tuzak gibi gözüküyor ama aslında tuzak değil. Tier iki var, bir tane de tier bir var galiba. İki tane var. Yok. Aynen iki tane var. Biri üstte. Şimdi hatırladım.
Normalde burası tuzak gibi gözüküyor. Atlıyorsunuz, bir dakika. Burada bir... Allah. Canım da azalmış. Şu lever mıydı? Bu kapı lever'ı. <clears throat> Şu yeşil olan. Bu da bu mu? Aynen, chest'i açıyor. Çok kötü itemler çıktı. Böyle işte burası. Başka nerede vardı? Şu ileride yoktu. Bir dakika. Neyse, tier one'ları alalım buradaki. Şurada vardı bir tane. Aynen. yirmi ok oldu. Güzel. Şunun altında var mıydı? Bunun altındaydı galiba. Aynen. Tamam. Tamam. Eve girelim şimdi, ahıra. Zırhımız fena değil. Taş kılıcız. Ee, bakalım. Diğer adamların şansa göre bu oyunu kazanıp veya kaybedebiliriz. Clean up atar falan. Kaybederiz yani. Hiç belli olmaz. Şuradan çıkalım. Bu evin tepesinde de vardı bir tane. Tepesinde. Oo, tier two'ymuş bu, bak bunu hatırlamıyorum. O iki diamond'ım olmuş. Şimdi fark ettim. Biri ortadan almıştık galiba. Demir de iki olmuş, onu da yeni fark ediyorum. Şunları şöyle koyalım. Tamam. Aşağıda chest var mıydı? Buralarda. Şurada var sanki. Yokmuş. Gidelim. El ısındırması. İlk elim bu arada. Az önce video falan izledim. Şimdi bir gireyim, video çekeyim sizlere. Oynuyorum işte. İlk elim, bakalım çıkacak mı video. Hı, burada şey var. Takımlar için. Nerede o? Heh. Takımlar için ne olur ya böyle. Biri, biri burada durur. Açılır gider falan.
Adam falan var mı burada? Yok. Ne oldu lan? Fare arada deliriyor böyle. Tam adamla kapışacağım. Üç, buralara falan alıyor. Yok çakmağı alıyor. Böyle tam savaşırken. A, nadir oluyor ama. Tier iki nerede var burada? Şu ne? Tier bir herhalde. Buna bakmıştık. Burada chest var mıymış? Ha, burası zaten orası, tamam. Bu da güzel. Ulan pislikleri aldırttırdı ya bize. Şu dursun hadi. Ekmek mi vardı orada? Ekmeği alırım. Bir de bunu da alırım. O üstünde chest var. Ona bakalım hemen. Bazen yüksek sesle bazen kısık sesle konuşuyorum. Nedenini hala çözebilmiş değilim. Nedenini gerçekten merak ediyorum ama ee, tek başıma olduğum içindir. Ar- Teamli video çeksem böyle olmaz diye düşünüyorum. Ama nedenini hala bulabilmiş değilim. yedi kişi kaldı. Çok yavaş ilerliyor oyun. Şu tekneyi de alayım. Gezeyim şurada biraz. Harbi harbi gezeceğim abi. Yavaş ilerliyor dedik. üç kişi birden mi öldü? iki kişi mi? yedi kişi kaldı dediğimde biri ölmüş müydü acaba? Neyse. Dın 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 dın. Karayip korsanları geliyor. Yemekleri envantere alalım. Kapışmaya gireceğiz büyük bir ihtimal. Çünkü ortaya doğru gidiyorum. Adam bulamadım. Uzaklarda. Ortaya gideyim bakalım.
Burada çok makro falan var ama yapacak bir şey yok. dört kişi kaldı. Hadi bir kişi daha ölsün. Hadi. Ölmedi. Aa, geliyor. Altın elmayı yemeyeceğim. Allah, keşke yeseydim. Son anda yedim. Ölmek istemiyorum, hayır. Hayır dostum, bunu bana yapamayacaksın. Hayır, İzin vermeyeceğim. Tövbe tövbe. Şerefsiz ya. Nasıl vuruyor it? Nasıl vurdu orada ya? Kılıçla iyi vurdu. Yoksa ben onu alırdım da orada yaktım falan. Kılıçla seri vurdu şerefsiz. Hala ok atıyor ya. Kaç metre gerizekalı. Metre demişim. Bayağı bir blok yani. Oğlum başka biri mi var lan o? Bana niye oradan ok atsın? Bunu kesersen bir adam kalıyor. Oha! Ta anasının neresinden vurdu? Şu, şu dağa çıkıp fall damage yapacağım. Taktik yani. Şuraya iyice yükseğe çıkayım da. Lan şöyle dik bir yer yok mu be? Hep yavaş yavaş yükseliyor. Burada artık burada kapışacağız bir dakika. Şöyle kaçabilecek bir yere gideyim de. Geliyor ha, geliyor bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok uzakta ya.
Kestim be, yes. İşte bu. İnşallah adam hacker veya ee, şey değildir. Makro konuşamadım. <clears throat> At şunları. Oo, elli tane okum var. Bu demek oluyor ki bow spam yapacağım. Ya kimse izlemiyor. Çıktı adam. Orada öleceğim gibi geldi. Bir baktım kesmişim. Şunu şöyle yapayım. Hadi bakalım. İnşallah kesebiliriz adamı. Altın elmam yok. Olsa güzel olurdu. Bir de bakıyoruz lan şimdi deri, deri set çıkıyor. Çok iyi olur. Görünmez. Aha. O full demir o da. İyi olan kazansın bakalım ne olacak. Oo! Çok az canı var. Çok az, çok az, çok az. Altın elman yok değil mi? Lütfen olmasın. G G arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, önermiş kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.